Hazreti Bestami birini görmüş. Bayezid Bestami büyük sufilerden. Kaddesallahu asrarahum. Birini görmüş, bakmış öyle sağa sola çok bakınıyor, böyle aranıyor. Demiş arkadaş ne arıyorsun? Hayırdır? Ne var? Demiş ki temiz bir yer arıyorum. Niye namaz kılacağım demiş. Ona buyurmuş ki Hazreti Bestami, sen kalbini temizle, kalbin temiz olsun, nerede istersen orada dur namaza. Arzın her yeri mescit. Kalbin temiz olsun. Kalbin temiz değil, yerini temizledin. Misal ipek halılar serdin vesaire. Sana buyurdu ki feveylül lil musallin. Yazık senin bu eğilip kalkmana, bu namazına. Neye yaradı? Ellezîne hum an salatihim sahun. Bir sürü yanlışlarla dolu bu namaz. Tefekkür yok, huşu yok namazda. Hakla beraberlik yok. Sen yanlışı nerede arıyorsun? Ben Fatiha'yı yanlış okudum. Dalin diyecektim, zalin dedim. Şu harfi peltek çıkaracaktım, keskin çıkardım. Evet, bunlar da yanlış da temel yanlışlar bunlar değil. Temel yanlışı kalbinde ara. Bakın Kur'an-ı Kerim'in namaz emreden hiçbir ayetinde Cenab-ı Hak onlar şöyle kıyam ederler, böyle kıraat ederler, kıyamda ellerini böyle bağlarlar, rûkuda şöyle dururlar. Böyle bir tarif yok. Rûku ederler buyuruyor, secde ederler buyuruyor. Huşu olsa o namaz bitmez. Hangi ameli yaparsak yani, kalple eğer onu yapıyorsak, o amelle bütünleşmişsek adeta onun içinden çıkamayız. Oruç tutsak, iftar edecek olsak yine oruçlu gibi davranırız. Şüpheli şeye dikkat ederiz. Aşırı yemeğe dikkat ederiz. Zevk aldığımız şeyleri yememeye özen gösteririz. Niye ben bir manevi pehriz için, nefsimi tedip için, edeplendirmek için oruç tutuyorum yani? Midemi boşaltmak için oruç tutmuyorum. Nefsin arzularını dizginlemek için oruç tutuyorum. Öyleyse canım iftarda ne arzu ediyor? Börek, çörek. Onları vermemeliyim yani. Büyüklerimiz hep buyurmuş. Nefsinizin hukukunu yapın, ihtiyaç olan şeyleri ama huzuzunu yapmayın. Lezzetlerini vermeyin. Hakkını verin, lezzetini vermeyin. Oruçta buna riayet edersin. Abdeste keza öyle, abdestle bütünleşirsen, kalbinle eğer abdest alırsan günahlarını yıkarsın. Elini yüzünü değil. Yunus der ya, yetmiş iki buçuk millet elin yüzün yumaz değil diyor. Herkes elini yüzünü yıkıyor. Günahını yıkarsın abdestle bütünleşirsen, kalbinle abdestin içine girersen, kurban keserken eğer o kurbanı kalbinle kesersen, sen İsmail misali kendini kurban edersin. Adeta o bıçağın altına eneni koyarsın, egonu koyarsın, nefsini koyarsın. Allah'ın mazlum, masum mahlukunu değil. Evet, o emir olduğu için onu kesiyorsun. Bir koyunu, bir ineği Allah emrettiği için kesiyorsun. Emir yerine gelsin diye. Keserken belki senin canın gidiyor. O da bir can. Allah'ı zikrediyor. Nasıl muti, hiç itiraz etmiyor. Niye beni kesiyorsun demiyor. Boynunu uzatıyor icabında. Kolayca yatıyor. Allah'ın emrine böyle teslim. Bak ki sen öyle misin? Sen Allah'ın ahkamına böyle teslim misin? Öyle Misal hükümler var ki içinden itiraz ediyorsun.